Otizm doğuştan gelen beyin ve sinir sisteminin yapısal veya işlev farklılığından kaynaklandığı düşünülen bireyin sosyalleşmesini, öğrenme becerilerini, davranışlarını olumsuz yönde etkileyen, bunlarla beraber bireyin kendi iç dünyasına kapanmasına yol açan nörogelişimsel bir bozukluktur. Biz öğretmenlerin tabiriyle diğer çocuklardan daha özel ve farklı olma durumudur. Bugün otizme neyin neden olduğu bilinmemekle beraber genetik temelli olduğuna ilişkin bulgular vardır. Ancak hangi gen ya da genlerin sorumlu olduğu henüz bilinmemektedir. Çevresel faktörlerin de otizme yol açabildiğine ilişkin görüşler vardır. Hem genetik temellerin hem de çevresel faktörlerin etkileri üzerine çok sayıda araştırma yapılmaktadır. Otizmin çocuk yetiştirme özellikleriyle ya da ailelerin ekonomik koşullarıyla hiçbir ilişkisi yoktur. Bu nedenle otizme her çeşit toplumda, farklı coğrafyalarda, ırkta ve ailede rastlanmaktadır. Otizm tanısı yapılan bir kan, idrar ya da beyin görüntüleme yöntemi ile konulamaz. Yani tanı koymada kullanılabilecek vücut sıvısında veya dokularda normal ya da anormal bir süreç yoktur. Ülkemizde otizm tanısı koyabilecek uzmanlar klinik gözlem ve davranışsal özelliklere göre çocuk ergen psikiyatristleri ve çocuk nörologlarıdır. Otizmde genellikle iki yaş civarlarında belirtiler gözlemlenmeye başlar ve tanı konulabilir. Ancak iyi bir klinik gözlem ile bir yaşındaki çocukta bile belirtiler saptanabilir. Otizmi bebek anne karnındayken saptamak mümkün değildir. Otizmli çocuklarda genelde göz teması yoktur ya da biraz kısıtlı olabilir. Adı ile seslenince tepki vermezler. Aşırı hareketli veya hareketsiz olabilirler. Çevreleri ile ilgisiz kalırlar. Stereotipik, yineleyici hareketlere sahip olabilirler. Konuşmada gecikme vardır veya konuşmaları anlamsızdır. Oyunlara genellikle katılmazlar. Kendi hallerinde olmayı tercih ederler. Konuşma şekilleri ve ses tonları genelde tek düzedir. İlgisiz şekilde bir şeye gülebilir veya kıkırdayabilirler. Düzen takıntıları vardır. Rutinleri bozulduğunda biraz hırçınlaşabilirler. Normal gelişim gösteren çocukların öğrenme metotlarına karşı biraz duyarsızdırlar. Biraz özel bir eğitime ihtiyaçları olabilir. Otizmin ilaç yolu ile kesin bir tedavisi yoktur.
Tek tedavi biçimi nitelikli ve yoğun eğitimdir. Eğitim programları her bireyin gelişimsel özelliklerine göre farklılık gösterir. Eğitimde amaç otizm belirtilerini azaltarak, gelişimi ve öğrenmeyi destekleyerek bireyin işlev görme yeteneğini en üst düzeye çıkarmaktır. Okul öncesi yıllarda alınacak erken eğitim programları bireyin sosyal, iletişim, işlevsel ve davranışsal becerilerini öğrenmesine yardımcı olabilir. Bazı eğitim programlarına örnek vermek gerekirse özel eğitim, duyu bütünleme, dil ve konuşma terapisi, floor time, hareket eğitimi gibi eğitimlerden faydalanabilirler. Otizm Eğitim Akademisi olarak uygulamış olduğumuz hareket eğitimi programları ve diğer eğitim metotlarının uygulandığı anlaşmalı olduğumuz merkezlerimiz ile çocuklarımıza bütüncül bir eğitim ortamı sunuyoruz. Sizler de eğitimlerimiz hakkında bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz ve gönül rahatlığıyla eğitim alabilirsiniz.